Arkadaşlar bugün arkadaşım ee, şey yapıyor, parfümünü açıyor doğum günü olduğu için.
Aa arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı. Bu ne acaba?
Evet.
Bakalım.
Acaba oyuncak mı perf parfüm mü?
Bakalım ne?
Hangisinin çıkmasını istiyorsun burada?
Bakalım hangisi çıksın. Bunu gösterdim ya.
Hmm.
Arkadaşlar ne acaba? Parfüm.
Aa, çok güzel. Sık bir.
O. Uh-oh. Oh, oh, oh.
Güzel kokuyor.
Gel sana da sıkalım. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Tamam, beni de çek sen sonra.
Evet, çok güzel kokuyor.
Sen de beni çekebilirsin. Sonra ben seni çekeceğim şimdi. Arkadaşlar
Ama bak bakın bu çok güzel bir parfüm.
başka bir zaman hediyelerimi, diğer hediyelerimi size göstereceğim. Üzgünüm gösteremediğime. Şimdi
Çünkü onun kardeşi geliyor dağıtıyor. Benim gözüme attı böyle.
arkadaşlar size size arkadaşımı tanıtacağım.
Tuvalete gittim baktım.
Adı ne söyleyeyim? Bakın arkadaşlar.
Benim adım Beste.
Kaça gidiyorsun Beste?
iki F.
Ben de üçe gidiyorum. üç ve şubeler aynı. Şimdi o e, şeye geçince, üçe geçince ben orada, dörde geçince beşe. Öğretmenin adı neydi? Melahat Kan'dı. Hatırladığıma göre öyleydi sanırım, değil mi Beste? Bugün doğum günüme onlar da davetliydi. İki tane de arkadaşım vardı ama vaktim olmadığı için onları da çekemedim. Herkese merhabalar. Ay, herkese görüşürüz.
Bay bay.
Yarın görüşürüz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.